Eşitsiz Denklem'den merhaba. Programımızın son bölümünde rüzgar enerjisini konuşacağız. Yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde dikkat çeken rüzgar hem Avrupa'da hem de Türkiye'de ciddi yatırımlarıyla da üzerinde durulmayı hak ediyor. Bu çerçevede konuğumuz Beykent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Tanay Sıdkı Uyar. Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Umuyorum sizler de iyisinizdir.
İyiyim, sağ olun.
Hocam isterseniz rüzgardan başlayalım. Dünyada rüzgara dönük ciddi yatırımlar var. Avrupa'da özellikle dikkat çeken yatırımlar var. Türkiye'de durum ne? Ne yapması gerekiyor Türkiye'nin diye başlayalım.
Şimdi bu özellikle 1950'lerde fosil yakıt kullanımı, kömür kullanımı Londra'da bir gecede 4500 ila 12.000 kişinin ölümüne neden oldu. 1950'den itibaren petrole geçelim dediler. 20 yıl sonra petrol krizi oldu. 3 sene sonra nükleere geçelim dediler. Nükleer silah malzemesi üretim tesislerinin atık ısılarından enerji üretimi 73'te başladı, 78'de bitti. Çünkü çok pahalı olduğu için, atıkları depolanamadığı için vatandaşlar kendilerinin civarında kendilerinin korunması gereken bir tesisi istemedikleri için referandumlarla, bir de bununla ilgili kamu kuruluşları, nükleer denetleme kuruluşlarına çok pahalı geliyor denetlemek. Çünkü hep bir yanlış bilgi veriyorlardı. Dolayısıyla 78'de de o nükleer bitti. Onun üzerine dünya ülkeleri ne yapalım ne edelim dediler. Olmayan teknolojiyi geliştirelim dediler. 78 yılında rüzgar enerjisinden elektrik üreten rüzgar türbinlerini geliştirmeye başladılar. 78 yılında, o zamana kadar yoktu dünyada.
Hı hı.
Ve 78 yılından itibaren toplumsal maliyetleri olmadığı için, insanları kanser yapmadığı için, ormanları yakıp asit yağmuruna boğmadığı için her yıl 8,7 milyon kişinin kömür, fosil yakıtlar gibi ölümüne neden olmadığı için rüzgar enerjisini ülkeler, karar vericiler desteklemeye başladılar. Başta Almanya olmak üzere Amerika, Çin, Avrupa ülkeleri rüzgar enerjisi teknolojilerinin gelişimi için hükümetler bayağı destek verdiler ve bu giderek ucuzlamaya başladı. Ucuzlayana kadar yeni doğan bir bebek gibi hükümetler destek vermeye devam ettiler. 2015 yılına gelindiğinde Paris Antlaşması dediğimiz yerde artık rüzgardan ve güneşten elektrik üretimi diğer bütün alternatiflerine göre toplumsal maliyetler dikkate katılmadan, toplumsal maliyetler bile dikkate katılmadan en ucuz hale geldi. Yani şu anda artık 15 kuruşa üretiliyor rüzgardan, güneşten elektrik. Biz elektriğe 80 kuruş veriyoruz biliyorsunuz kilowatt saati. Neyse böylece ucuzladı ve rüzgar türbinlerinin kuruluşlarının uygun, kurallara uygun olması lazım. Bu şu demek, yani şehrin içinde rüzgar türbini olmaz. Ama şehre yaklaşıyor rüzgar türbinleri çünkü bağlanma iznini dağıtım trafolarından veriyor otoriteler.
Hı hı.
Halbuki rüzgarlı yere hat çekmek lazım. Nasıl başka santrallara çekiliyorsa o zaman dağıtım trafosundan yapılmadığı zaman dağıtım trafosundan yararlanmak için birileri oraya tatil köyü yapmak istiyor, bir şey yapmak istiyor, satın almış. Siz oradan rüzgar türbinine izin verdiğiniz zaman onların çıkarlarına aykırı bir şey olmuş oluyor. Tatil köyü yap. Çünkü rüzgar türbini kurduğunuz zaman bir yere ömrün sonuna kadar altına hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yeşil, ağaçlık, tarla doğal haliyle kalıyor. O dağıtım trafosuna daha önce başvurmuş olan insanlar doğal olarak bir planlama yapmışlar. Kendileri oraya tatil köyü yapacak, bina yapacak, tesis yapacak, AVM yapacak. Ama bu arada yetkili birisi yetki almış oluyor rüzgar türbini izni. Altına hiçbir şey yapılamıyor. Temiz, doğal kalıyor. Bu tabii çıkar çatışmalarına yol açıyor. Onun için bunlara meydan vermemek lazım. Kurallarına uygun olarak yapmak lazım. Yani rüzgarın var olan şeyini.
Anladım. Peki hocam, Türkiye'de benim büyük ihtimalle izleyicilerimiz de gözlemliyordur. En fazla Çanakkale'de bu tribünlere.
Türkiye'nin her yerinde var. Her yerinde var. Çünkü ben rüzgar atlasını 89'da ben yaptım. TÜBİTAK'ta çalışırken.
Hı hı.
Türkiye Avrupa'ya göre, Almanya'ya göre yılda 8760 saatte %35, %40 kapasiteyle tam kapasite elektrik üretebilir durumda. Yani Türkiye en rüzgarlı Avrupa'nın yeri.
Hı hı.
Her yerinde olabilir. Yani tepelere kurduğunuzda, oraya hat çektiğinizde Doğal, hiçbir sorun olmayan, dünyanın çözüm olarak belirlediği bir şey. Şimdi yani faaliyetler de ucuzladı ve şu anda Türkiye'de toplam elektrik
Evet, ben de onu sormak istiyorum. Yatırımı ne düzeyde? Üretimde bir hızlanma var bildiğim kadarıyla.
en ucuz
Bunu nasıl gözlemliyorsunuz?
sadece bağlantı izni alınamıyor insanlar. O bağlantı izninde dağıtım trafosundan verince hani başkalarıyla böyle hani dağıtımı paylaşmak gibi oluyor. Ona hiç gerek yok. Türkiye'nin bütün elektriğini 3 misli, 5 mislini sağlayabilir. Eğer rüzgarlı yerlere hat çekilirse. En ucuz artık, onu da söyledik. Türkiye'nin artık her gün %15-20'sini rüzgar, güneş, jeotermal ve biyoenerji sağlıyor Türkiye'nin. Giderek de kömürün işte şeyin payı zaten Glasgow'da alınan kararla kömür santrallerinin hepsi kapatılacak.
Hı hı.
Avrupa Birliği uyum sürecinde Avrupa Yeşil Mutabakatı doğrultusunda Türkiye de bunu yapmak zorunda zaten. 2050'de hiçbir kentte Türkiye'de kömür, doğalgaz, petrol yakılmayacak. Sıfır emisyonlu hale gelecek. Ve şu anda da bütün dünyada rüzgar ve güneşten elektrik üretim kapasitesi yaklaşık nükleer enerji üretim kapasitesinin 4 misline geldi.
Hı hı.
Yani 4 misline ulaştı. Dolayısıyla hem ucuz olduğu için hem de çözüm olduğu için hızla güneşe ve rüzgara geçiliyor ve Türkiye'de bu konuda çok elverişli.
Evet.
Yani Avrupa'nın ve dünyanın en rüzgarlı, en güneşli yeriyiz. Jeotermal, biyoenerji böyle daha ufak şeyler. Hani 1000 megawatt falan ama rüzgar ve güneşle biz Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın öngördüğü 2050'de iklim nötr, fosil yakıtlardan arınmış, kansere neden olan hava kirliliğini ortadan kaldırabilecek, fosil yakıtların kullanımını durdurabilecek, yerine yenilenebilir enerjiden üretilecek hidrojeni üretebilecek, hidrojenle de çimento sanayinde, çelik sanayinde, uçaklarda, gemilerde fosilsiz bir Türkiye yaratabiliriz. Bunu pek çok ülkeden daha ucuza yapabiliriz, daha hızlı yapabiliriz.
Anladım. Yani hocam Enerji Bakanlığı'nın verilerini incelediğimizde 2010'da 320 megawattken rüzgardan üretilen elektrik 2020'de bunun 9000 megawata yaklaştı.
10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin. Yani rüzgar 10 bini geçti, 11 bin megawata ulaştı.
Bu Ağustos verileriydi son olarak. Hı hı.
Güneş de 7500 megawata ulaştı.
Yani şöyle diyebilir miyiz hocam?
Bu sınırlandırılmış hali, kısıtlanmış hali, bağlantı izni zor verilen hali.
Hı hı. Evet, peki bu bağlantı izinlerinin dediğiniz gibi 2050'de eğer Türkiye tamamen kömürden çıkacaksa ve buradaki alanını genişletecekse iklim kaygıları çerçevesindeki öyle olması da gerekiyor.
Tamam, öyle öyle, tabii tabii tabii.
Bu bağlantı izni sorununu çözebilecek mi? Neden çözülemiyor örneğin bu sorun?
Yok, bağlantı izni çözülebilir eninde sonunda. Yerel yönetimlerin, artık kentlerin, yani çözüm kentlerden başlayacak. Her kent kendi enerji iklim eylem planını hazırlayıp kentin bütün enerjisini kentin çatılarına güneş panelleri koyarak bireyler de, kooperatifler de, buna topluluk enerjisi diyoruz.
Hı hı.
Yerinin bilgisi dahilinde kendi kararlarıyla ve sahipliğinde olması. Bu mümkün oluyor. Güneşin ısısı, ışığı her eve, her insana, her bitkiye, her canlıya biliyorsunuz ücretsiz olarak ulaşıyor.
Hı hı.
Ulaştığı yerde de sıcak su, buhar, elektrik elde etmek mümkün. Şimdi artık ondan üretilen elektrikle hidrojen üretmek de mümkün. O hidrojenden de yararlanarak ulaşımda, sanayide, uçaklarda, gemilerde yenilenebilir enerjiden kaynaklı hidrojenden elde edilen sentetik yakıtlar kullanıldığında kömür, doğalgaz, petrol ait olduğu yere, yerin dibinde kalacak. Çünkü dünya 4,5 milyar yıldır soğurken bu fosil kaynaklar oluşmuş. Atmosferden kaynak şeyi almış, karbonu bitkiler fotosentezde ve yerin altına gömülmüş. Ve dünya öyle soğumuş 6000 dereceden 16,8 dereceye.
Hı.
400 bin yıldır da böyleyken 170 yıldır 1850'den başlayarak kömürü çıkartıp yakmışız. Sonra petrolü yakmışız. Şimdi doğalgazı yakıyoruz. Bunların hepsi atmosfere geriye veriyoruz karbondioksiti ve 4,5 milyar yılda soğumuş olan dünyayı ısıtmaya başlıyoruz. Isıttığımızda da daha çok su buharlaşıyor, yağmurlarda seller oluyor, ortam ısındığı için ormanlar yanıyor ve pek çok hastalık, Covid dahil, ortaya çıkıyor ve fosil yakıtlar yakıldığından da her sene 8,7 milyon kişi her yıl hava kirliliğinden ölüyor. Şimdi ilaç bul, aşı bul, la bu iş olmaz. Onun için nedeni ortadan kaldırmak lazım.
Evet.
Koruyucu hekimlik yapmak lazım. Onun için hiç gecikmeden bütün fosil yakıt santrallerinin kapatılması ve yenilenebilir enerji için Hidrojen üretimi için bütün dünya da bunu yapıyor. Avrupa Yeşil Mutabakatı yapıyor. 1 trilyon euro ayırdılar. Yani bunun yeniliklerinin yapılması, kentlerin hazırlanması, kentlerde elektrikli şarj istasyonlarının kurulması, Türkiye'de çalışıyor bunlar da, yenilenebilir enerjinin depolanması, bunlar gerekli yenilikler, altyapı çalışmalarını yapmak lazım.
Hı hı.
Ve bütün sanayicisi kalkınma ajansı, belediyesi, öğretim üyesi. Şimdi öğretim üyeleri 30 yıl önceki artık içten yanmalı motorlar, kömür, petrol bilmem neyi bırakıp kendilerini yenilemeleri, geleceğin teknolojileriyle öğrencileri yetiştirmeleri lazım.
Evet.
Yani topyekün bir ve Avrupa Yeşil Mutabakatı şunu öngörüyor.
Anladım.
Bütün kentler Avrupa'da kentlilerle beraber kentliler için kendi sahipliğinde %100 yenilenebilir enerjiye geçmesinden bahsediyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Şey bu.
Hem rüzgarı hem yenilenebilir enerjinin neden önemli olduğunu, dahası kömür gibi fosil yakıtların insan hayatı üzerindeki etkisini de rakam vererek de anlattınız.
Rica ederim.
Katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Bu herkese düşen sivil topluma rolleri de ayrıca konuşmak lazım. Çünkü bir topyekun bir dönüşüm. Bu kömür, nükleer, petrol santralleri gibi değil. Kimse sahibi değil. Kimse özelleştirip birbirine satamıyor. Onun için vatandaşların, yurttaşların, insanların kendi çatılarına ulaşan güneşin ısısı, ışığıyla özgürleşiyorlar. Herkese eşit olarak ulaşıyor. Kimseyi öldürmek zorunda değiller. Dolayısıyla bir de yerel istihdam sağlıyor. Yani yenilenebilir enerji kullanımı eşitlik, özgürlük, barış, demokrasi ve yerel istihdam demek.
Anladım. Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Eşitsiz Denklem'in son bölümünde Profesör Doktor Tanay Sıdkı Uyar'la rüzgarı konuştuk. Yenilenebilir enerjinin neden önemli olduğunu, insan hayatı açısından, gezegenimiz açısından neden tercih etmemiz gerektiğini ve bu süreçte aslında bizlere düşen rolünde altını çizdik. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.